Yani yazık orada kızcağız da dedi artık. Yani şu an çok üzülüyorum sizin için dedi. <laughs> Dedim yani ben de çok üzülüyorum şu anda kendim için.
Ben de kendim için üzülüyorum, evet.
Aynen yani şarjda olamıyorum. Arabam da rehin kaldı. Lanet olsun diyeceğim. Alacağım başka yere gideceğim. Onu da yapamıyorum. Araba rehin kaldı. Ve ne olacağı da belli değil.
<laughs>
Böyle duruyoruz telefonda.
Şimdi geldik. Buraya nasıl geldik önce?
Şimdi buraya uygulama üzerinden geldik. Bu elektrikli şarj istasyonlarının uygulamaları var.
Okey.
Ee, Türkiye'de benim bildiğim faaliyet gösteren dört tane istasyon var. Ee, ama
Dört, dört istasyon derken dört farklı markanın işlettiği.
ha dört farklı markanın, aynen dört farklı markanın işlettiği istasyon var.
Okey.
Ee, en bilindikleri zes ve esarj.
Zes, Zorlu'nun esarj bu.
Aynen Zorlu'nun esarj da bu. Burası da şeyin, Sabancı'nın, Enerjisa'nın diye biliyorum.
Okey. Yani önce yaptığımız şey, arabanızı, elektrikli arabanızı şarj etmek için önce uygulamayı açıyorsun.
Hı.
Oradan sana en yakın olanı
Tabii. İlk önce bir kere abone olacaksın. Bunların hepsi aynen üyelik sistemiyle çalışıyorlar.
abone olacaksın. Üyelik sistemi istiyor.
Ee, mesela şimdi burada e-şarjda biz e, bir kartımız var. Kartı okutacağız. Zes'inkinde eğer istersek kart, eğer istersek Q R kod üzerinden yapabiliyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi diğer iki firma Voltran ve SharjNet diye bir firma. O ikisinde benim şeyim yok. Aboneliğim yok.
Yani önce yaptığın şey üye olmak. Ondan sonra bana şarj lazım.
Aynen. Ondan sonra bunların uygulaması üzerinden aynen e, bakıyorsun, senin haritadaki konumunu gösteriyor ve, sen, ve sana en yakın istasyonları listeliyor.
Okey.
Yakınların arasından sen bu sefer şeyi aramaya başlıyorsun. Hızlı şarj acaba hangisi de var bunlardan?
Hızlı şarj hangisinde var? O önemli.
Tabii ve hangisi müsait?
Ve hangisi müsait? Bak, üç tane şeyden bahsettik.
Ve hangisi müsait?
Birisi hangisi bana yakın, ikincisi hangisi hızlı, üçüncüsü hangisi müsait.
Aynen.
Bunları kesiştirmeniz lazım ki arabanızı şarj edebilirsiniz.
Evet. Aynen. Biz işte şimdi sene biraz önce incelememizde mesela bize yakın hızlı şarj müsait bulamadık. Vardı, doluydu.
Aynen.
O yüzden ne yaptık? A C tipi istasyona gelmiş olduk. Şimdi burada sadece bize elektriği sağlayacak olan bu ünite var. Burada biz kendi kablomuzu kullanacağız.
Evet.
Eğer hızlı şarj olan olmuş olsaydı orada zaten kablosuyla falan beraber aynen benzin pompası gibi arabaya takabileceğin her şey hazır olacaktı.
Şimdi orada hızlı şarjla yavaş şarj arasında parantez açıp onun, ondan bahsedelim. Hangisi hızlı oluyor, hangisi yavaş oluyor falan filan.
Ee, A C yavaş olan, D C hızlı olan.
A C yavaş olan. A C bildiğimiz alternatif akım. Hani evde prize bağladığımız şebekeden dağıtılan elektrik A C oluyor.
Aynen. Tabii ama onda trifaz diye bir şey de var herhalde. Yani aslında onu daha hızlandırılmış hali de var. Ama gene de sonuçta onlar A C olarak geçiyor. D C çok daha hızlısı.
O A C. D C, D C direkt akım.
Hı hı.
Direkt akım olduğu için böyle hani kovayla direkt suyu boşaltmak gibi. Hani öyle bir şey vardır ya.
Aynen.
A C'de huni vardır.
Aynen.
Sen ne kadar su doldursan da o huniden ne kadar akıyorsa o kadar akar. Senin ne kadar su doldurduğun bir farklı şeyi önemi olmaz.
Hı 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 hı.
Ama D C'de komple kovayla suyu boşaltıyorsun. O yüzden de çok hızlı şarj etmiş oluyorsun.
Boşaltıyorsun. Aynen.
A C'de o zaman maksimum bak burada da yazıyor. Ne yazıyor? yirmi iki.
yirmi iki. Aynen. Burada yirmi iki K W yazıyor ama
Bu arada kilowatt olması gerekmiyor mu?
evet kilowatt olması gerekiyor.
Volt yazmış.
Evet, aynen. W ile yazması lazım. Onu söylüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Aynen. Bilmiyorum niye öyle.
Ama bu kilovolt amper o da galiba kilovata tekabül ediyor olabilir. Neyse.
Neyse.
Onunla maksimum yirmi iki.
yirmi iki ama A C'nin kırk üç olanı da var.
Ama kırk üç olan da var.
Hah.
Bazı Renault Zoe'ler kırk üçte şarj olabiliyormuş.
Evet ama A C'den bu şimdi olabiliyor mu onu bilmiyorum.
A C'den. Ha.
Çünkü onun kablosuyla takacağız buna.
Onu, önemli olan kablo.
Hah, o yüzden bu da olur kırk üçle.
Heh. kırk üçte olur, kırk üçlü kablo bulman lazım. Ama bu...
Ama kırk üç, o şey büyük istasyonlarda o kablo zaten var. Onda kendi kablonu takmıyorsun. A C olsa da takmıyorsun.
Ha.
İşte o büyük istasyonlarda keşke aslında bir müsait bulabilseydik. Şöyle büyük bir şey düşün. Bunun işte enine iki katı falan gibi birazcık daha boylusu. Orada üç tane böyle benzin pompası gibi pompa var.
Evet.
En soldaki A C.
En soldaki A C. <laughs>
Ortadaki D C'nin chademo.
Evet, D C'de de iki tane farklı soket tipi var.
Aynen. En sağdaki de D C C C S. Bizim işte asıl makbul olanımız o. Bulmak istediğimiz o.
Bizim, evet. Orada da hemen A C parantezini kapatıp o parantezi tekrar geri gelelim. A C'de senin elindeki kablonun kapasitesi senin şarj hızını belirliyor.
Hı hı.
Mesela bu arabanın içinden çıkan kablo yedi kilowatt, yedi küsür kilowattlık, heh, yedi nokta dört kilowattlık bir kablo.
yedi dört diye hatırlıyorum. yedi nokta dört. Hı hı.
Onu kullanırsan ki şimdi onu kullanacağız.
Hı hı.
Bu arabanın şarj olması sıfırdan yüzde yüze on üç saat sürüyor.
Evet.
Tamam mı? yedi, yedi küsür, yedi küsürde.
Tamam. Böldüğün zaman öyle yapıyor. Hı hı.
Bu arabanın makyajında mesela on bir küsür kilowattlık bir kablo gelmiş. O daha kısa sürüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla A C ile her türlü çok bekliyorsun abi. Ee, çok zaman olması lazım.
Tabii. Ya aslında zaten bu senin A C dediğin ev tipi bir şey bunlar.
Yani bunun ev tipi bir şey aynen.
Yani sana kurdukları Wallbox'ta bunun aynısı. Bu işte ikili. Bunun daha küçüğü şöyle bir şeyini getiriyorlar, kuruyorlar. Bunun aynı birebir gücü veriyor sana.
sekiz bin lira mı ne galiba bir de maliyet.
Zes'te yanlış hatırlamıyorsam öyleymiş. Bana Jaguar ekstradan iki bin euro istemişti.
sekiz küsür bin lira.
Ben şu anda almadım.
Hmm.
Ama yani Zorlu tarafındaki bayağı ucuz.
O ama şart ki gece evine geldiğin zaman şarja takıp arabanı şarj edebilirsin.
Ya şöyle, ben bunu normalde de şarj ediyorum. Normal prizden. Garajda takıyorum. Sabaha kadar duruyor. Ertesi gün geliyorum. Eğer mesela acil arabayla uzun yol yapmayacaksam ben bunu üç günde fullerim evde. iki yüz yirmilik prizden.
Hmm. Üç gün.
üç gecede.
Üç gecede.
üç gecede.
Çünkü eve eve taktığın zaman o zaman iki nokta üç kilowatt ama ne düşüyor galiba?
Tabii tabii bayağı düşüyor onda.
Bayağı düşüyor.
Aynen. Bayağı düşüyor. Ama normal bildiğin prizden arabanı şarj ediyorsun.
Çok karışık, farkındayım arkadaşlar ama bu elektrikli araba işi hakikaten çok karışık.
<laughs> Yani.
Yani e, bunun özetini aslında sonradan söylemek yerine şu anda söyleyelim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve bir Tesla'nız varsa aslında kolay ve rahat.
Hı hı.
Çünkü bir sürü supercharger istasyonu var.
Aynen.
Ve yüz yirmi kilowattla falan basıyorlar şeyi, o supercharger arabanın yüz yirmi kilowattla falan basıyor.
Hı hı.
Hem kısa sürüyor hem de her yerde olduğu için o istasyon iş rahat.
Tabii. Sadece her yerde olması önemli değil bu arada. Bir de olan yerlerde sayısının da fazla olması önemli.
Olan yerlerde aynen. Böyle İngiltere'de bir tane gidiyorsun yirmi tane supercharger, onu, onun karşısında sadece bir tane
Hah, işte onun olması lazım. Biz şimdi birazdan zaten konuşacağız. Biz bir gidiyoruz şehirler arası yolda Bolu Highway, zes'in hızlı istasyonu var. E bir tane var ama.
bir tane var.
Bir tane var. E şimdi o zaman
Tamam, A C'yi kapattık. A C mevzusunu kapattık. Tamam, o aşırı yavaş.
hı hı.
Ee, elinizde en iyi kablo hangisi ise mesela yirmi ikilik bu şu anda destekliyor maksimum. yirmi ikilik bir kabloyla gelmeniz lazım ki yirmi ikilikten faydalanabilirsin.
Aynen.
Orada da gene bir parantez açalım. Bu yirmi ikiliği veriyorsa, bazen yirmi ikilik yazmasına rağmen vermiyor.
Vermiyor. Tabii ki. Aynen. Şebeke problemi oldu diyor. Mesela ben bunu çok yaşadım.
Şebeke problemi oluyor.
üç nokta altmış dört de veriyor. Benim kablom, kablom yedi dört, cihaz yirmi iki ama şebeke dalgalanması yüzünden benim arabam sekiz saatte şarjda kalmış.
yedilik bağladın kabloyu.
Toplamda aldığım ortalama üç altmış dört.
yüzde otuz falan galiba şarj etmiş değil mi sekiz saatte?
Tabii aynen sekiz saatte yüzde otuz şarj aldım ben. yüzde yirmiden yüzde elliye çıkarttı. Ama ücret olarak <laughs> e, totalde sıfırdan yüze dolduracak kadar bir ücret ödedim.
Ha bir de o var.
Tabii.
Çünkü bu fiyatlandırma temelde ne kadar bu arabam burada duruyorsa onun üzerinden fiyatlandırılıyor.
Hah, aynen öyle. Aynen öyle. Ve senin aslında sadece ondan değil, bir de hangi hızla şarj ediyorsan o tarifeyle çarpıyor senin süreni.
O tarifeyle çarpıyor. Aynen.
on bire kadar diyor ki işte on bir kilovata kadar örnek veriyorum dakikada, rakamları tamamen farazi konuşuyorum şu anda.
Hı hı.
bir lira altmış beş kuruşla çarparım diyor.
Evet.
Her bir dakikayı diyor. on bir ile yirmi iki arasında alırsan diyor iki lirayla çarparım diyor. İşte yirmi iki ile elli arasında alırsan iki buçukla çarparım gibi gibi. E şimdi ben bir de alsam aynı, on nokta doksan dokuz da alsam aynı.
Aynen. Aynen öyle.
Ama biri birinin on bir katı kadar daha hızlı şarj.
Aynen öyle.
Şimdi haliyle ben sekiz saat benim arabam durdu.
Kesinlikle.
Yalnızca yüzde otuz şarj aldım. Benim ödediğim para neredeyse depoyu fulleme parası ödedim ben. Depoyu fulleme dedim artık ama neyse.
Şebekenin insafına kalıyorsun yani. Yani sana bir skala verildiyse D C'de de böyle.
Tabii ki.
D C'de de sıfır ile elli kilowatt arasında belli bir fiyatlandırma var.
Hı hı.
elli ile doksan arasında var. Bir de doksan, doksanın üzerinde var.
Tamam. Aynen. Şimdi D C'deki daha adil. Çünkü D C'de zaten sen ne kadar problem olsa bile bir otuz yediyi falan tutturuyorsun.
Kilowatt olarak.
Kilowatt olarak saatte. Yani orada gene birazcık daha kabul edilebilir. Çok bir şey fark etmiyor. Ama A C tarafında birden on kat, on bir kat oynuyor.
D C bu arada çok az istasyon var arkadaşlar. Onu da parantezde söyleyelim.
Evet, aynen. D C çok az istasyon var.
D C çok az istasyon var. D C'de de oradan parantezde açmıştık. Şimdi devam edelim oradan. Ne dedik? üç tane soket var. Soket tipi var dedik. Bu chademo var.
Hı hı. Chademo var. O bizi ilgilendirmiyor.
Japon, ha, Japon menşeili.
Hı hı.
Onlar Nissan Leaf falan gibi böyle Japon arabaları ve Türkiye'de genelde olmayan elektrikli arabalar. Bir de adaptörle Tesla'ya giriyor onlar.
Aynen. Aynen. Onlar sadece şu anda Türkiye'de aslında Tesla için. Diğer arabalardan hiç olduğunu da bilmiyorum.
Aynen. Ve o da C C S'e göre, yani bu geri kalan bütün modern elektrikli otomobillere takılan C C S soketine göre daha yavaş bir şarj.
Ben duymadım şimdiye kadar. Hı hı. Evet.
Daha yavaş bir şarj. Bunlar C C S kullanıyor.
Zaten girişleri falan daha küçük onların.
Girişi daha küçük. Bunlar C C S kullanıyor.
Hı hı.
Ee, C C S'te de şimdi D C bulduk diyelim. Biz bulamadık. Siz şanslısınız, bulduk diyelim.
Hı hı.
Ne oluyor abi? yüz kilowatt veriyorlar mı?
Abi yüz kilowatt işte o yüz, yani onu takip etmedim ama bak mesela Bolu Highway'de oradaki yüz yirmi veriyor.
Hiç gördün mü? <laughs> Bir kere
Benim arabam maksimum yüz alabiliyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok hızlı bir şekilde ben Bolu Highway'de arabayı şarj ettim.
orada vermiş demek. yüz kilowatt vermiş.
Demek ki vermiş.
Bu arabanın alabileceği bu arada maksimum yüz kilowatt.
Hı hı.
Yani o mesela yüz yirmiye kadar Türkiye'de e, D C'den şarj hani verdiğini e, iddia eden istasyonlar var.
Zaten bir tane mi iki tane mi ne var onlarda?
Bir tane mi iki tane mi? Bir Bolu'da, bir de galiba e, Zorlu'nun Manisa'da var.
Aynen. Manisa'da var yanlış hatırlamıyorsam.
Manisa'da var.
Aynen.
Bu zaten en fazla yüz alıyor.
Hı hı.
Bu en ekstrem, yani en aşırı şanslısın. Bir tane yüzlük buldun ve yüzü aldın.
Tamam.
Ne kadar sürede bu araba şarj oluyor?
Onun teknik verisine bakmak lazım.
Ben sana söyleyeyim, kırk beş dakikada sıfırdan yüzde seksene şarj oluyor.
Şimdi söyle. Tamam yüzde sekseni olur ama yüzde yüze ne kadar da olur onu bilemiyorum.
Ha yok, yüzde yüzde değil.
Heh.
Orada da ne var? yüzde seksene kadar hızlı şarj özelliği D C'de var.
Evet.
Ama yüzde seksenden sonra aşırı yavaşlıyor.
Tabii.
Ve sıfırdan seksene ne kadar sürüyorsa seksenden yüze de kadar da o, o
Hı hı. <coughs> Mesela ben şeyi gördüğümü hatırlıyorum. doksan dokuzdan yüze on sekiz dakika falan yazıyordu. doksan dokuzdan doksan yediden yüze mi ne?
ha, ha. doksan, aynen aşırı yavaşlıyor.
Aynen.
Senin dolayısıyla orada amacın yüzde sekseni bulmak.
Tabii ondan sonra zaten çok fazla bir şey fark etmiyor. Yani senin orada duracağın ekstra kırk beş dakikada o noktaya geldin. kırk beş dakikada fullleyeceksin. O kırk beş dakikanın sana kazandıracağı maksimum altmış yetmiş kilometredir. Belki değildir bile.
Aynen öyle. Çok bir şey olmayacak.
Esprisi de yok yani.
Esprisi yok. yüz kilowatt bulduysan dolayısıyla
Ha, bu arada esprisi şöyle oluyor. Affedersin, orada aslında yanlış söyledik. Şehirler arası yoldaysan eğer işte o altmış yetmiş kilometre senin için çok önemli oluyor.
ya tabii vaktin varsa durursun.
Ben mesela buradan Ankara'ya gidiyorum.
Beklersin.
Baktım mecburen olmak zorunda. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Kış şartlarında arabayı da yüklü çıktıysam eğer haliyle benim için bu sefer ben mesela buradan Bolu'ya indiğimde benim toplamda kırk kilometre menzilim kalmış oluyor.
Aha. O yüzde yirmilik şey Hmm.
Haliyle ben yüzde yüze doldurmazsam depomu o zaman benim onu oraya kadar varma şansım yok. Şehirler arası yolda önemli.
her halükarda Bolu'da duracaksın.
O yüzde yüz.
Orada bir rezervasyon önceden yapman gerekiyor.
Ya işte ant, o da işte sen biliyorsun, ben sana bunu anlattım. Şimdi rezervasyon aynen.
Yani konu konuyu açıyor arkadaşlar. Aşırı uzun oldu farkındayım ama yani bütün bu olaylar gerçek bir elektrikli otomobil alma tecrübesinin içerisinde var. Yani biz hani belki teknik bilgiye falan giriyor gibi gözükebiliriz ama bu, yani bu arabaya sahipseniz girmeniz gerekiyor. Bunları bilmeniz gerekiyor.
Mecbursun. Tabii ki bu arabaya eğer sahipsen bir plan yapmak zorundasın.
Evet.
Yola çıkmadan önce dersine çalışacaksın. Ben ne kadar yol gideceğim, hangi şartlarda gideceğim ve yolda nerelerde istasyon var. Ana istasyonum bu, bu istasyonda sıkıntı varsa bunun yedek istasyonu bu. Sonra bir sonraki durağım, aynen bir sonraki durağım burası olacak.
B planın C planın olması lazım.
Senin yolun uzunluğuna bağlı olarak. Ben Ankara'ya tek molayla gidebiliyorum. Ama Ankara'da giderken Bolu Highway'de bir hızlı istasyon var. Haricinde gerçi daha var. Bir iki yerde daha var gelmeden önce de. Yani bir B C D planı olacak kesinlikle dediğin gibi. D olmasa bile B ve C mutlaka almak zorunda.
O senaryoya geri dönelim. Bolu'da bir kere Bolu'ya önceden gitmeden orası dolu mu boş mu diye bakacaksın. Bunun da çok bir önemi yok çünkü rezervasyon yaptırman.
Çok bir önemi yok. Çünkü sen sürekli anlık bakıyorsun bile.
Anlık bakıyorsun. O anda boş mu dolu mu diye bakıyorsun.
Baktın boş. Bir dakika sonra dolu olabilir. Belki orada birisi arabasını çekti, henüz bağlamadı.
Aynen öyle.
İşte bu bir ihtimal.
O, o bu arada bir tane istasyondan bahsediyoruz. Orada bir, bir Bolu'da bir tane var.
Ee, tabii zaten bir tane istasyon var. zes'in bir tane var, esarj'ın bir tane var.
Tamam.
Yani sonuçta bir tane var.
Ya orada bir tane var işte. Üç tane şey çıkıyor.
Üç tane şey çıkıyor ama şimdi üç tane çıkıyor olması senin için çok büyük bir anlam ifade etmiyor. Neden? Çünkü tamam oranın A C'si hızlı. kırk üçte verebiliyor.
Aha.
Güzel. Hiç yoktan çok çok iyidir. Ama A C'si veriyor.
A C'si veriyor. A C'si kırk üç. Aha.
Aynen D C'si yüz yirmi veriyor zaten.
Aha.
Şimdi ben D C'ye yanaştığım zaman bak şimdi şurada kablo tam yetiyor.
Bu arada kabloyu yavaş yavaş çıkartalım istersen.
Çıkartalım. Aynen. Ondan sonra onu anlatalım istersen.
Tamam.
Şimdi bir yandan şeyleri de gösterelim. Mesela şu anda ne kadar şarjımız varmış? yüzde otuz yedi şu anda şarjımız var ve yüz yirmi beş kilometrede menzilimiz var.
Tekrar söylüyoruz, bu A C kablo. Zaten D C kablo diye bir şey yok çünkü o şarj istasyonuna bağlı.
Şimdi bizim yok, D C kablo diye bir şey yok. Aynen öyle.
D C istasyonuna bağlı.
Hı hı. Benim iki tane kablom var.
Heh.
Bu böyle istasyonlara takmak için olan yirmi iki kilovatı kaldıran kablolar bunlar. Bir de ucu bildiğimiz iki yüz yirmi watt'a giren şöyle bir kablomuz var.
Ev tipi.
Ev tipi. Bunu normal bildiğin bunu şeye takıyorsun.
Evet.
Evin prizine takıyorsun.
Aha. Bu yirmi ikili kaldırıyor ama aslında yediden fazlasını kaldırmıyor.
Arada şöyle tabii yedi nokta dört.
yedi nokta dört.
Aynen. Şimdi e-şarjda şöyle bir durum var. Senden ricam bunu bir tut. Baştan cihazdan işlemi yapmadan kabloyu takarsam hata verebiliyor. O yüzden ben şimdi önce kartı okutacağım. Buradaki adımları yapacağım.
Ha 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 anladım.
Ondan sonra kabloyu bağlayacağım. Önce kabloyu bağlarsam bazen cihaz hata veriyor.
Anladım.
Başta kartı okutuyorsun. Şimdi aracı şarj et. Bir. Soketin numarasını girin. Biz ikiye takacağız. Kabloyu seçilen sokete takın diyor. Bak mavi yanmaya başladı. Şimdi artık bana orayı açtı. Küçük olan bunun. <laughs> Bak şurada bir tane de kapalı bölüm var.
Evet.
Bunu açıyorsun. D C dediğin şey senin ikili.
Ha ha.
İkisine birden giriyor.
Ha. Okey.
Normalde bunu kapatıyorsun. A C olduğu zaman sadece üstteki. Şimdi taktı ve kilitledi. Çıt diye de bir ses duydun.
Kilitledim. Evet.
Şimdi ve yeşil yandı. Bunu artık çekemezsin buradan. Çeksen de çıkmaz. Oradan da çıkmaz.
Hı hı.
Şarjımız başladı. sekiz saat yirmi dört dakika sonra dolmuş olacak tamamen.
Güzel. Neden? Çünkü kablo uzun.
Hı hı.
Dolayısıyla işte buraya ikinci araba gelebilir. O da işte rahat rahat kendini şarj edebilir vesaire.
Tabii. Aynen. Ama e, D C'den ziyade istasyonda onların kablosunu kullandığın zaman ciddi bir problem var.
D C'de problem var ama.
Onların A C'si de kısa.
Ama zaten D C'ye gittiğin zaman onların kablosunu kullanmak zorunda değil misin?
Zorundasın. A C'de de onların kablosu var ya orada. Anlattım ya. üç tane şey var.
Tamam, evet.
A C'de de onların kablosunu kullanıyorsun.
Evet. O, o da kısa.
Hepsi kısa. A C de kısa. D C chademo da kısa.
Ha, anladım.
D C C C S de kısa.
Tamam.
İşte onu alıyorsun. Orada bir kablo yapmışlar. Şurada istasyonun olduğunu varsay. Buraya ancak yetişiyor. Çok az bir pay kalıyor. İşte ben buraya böyle park ettiğim zaman e, yani üç arabanın aynı anda şarj etme ihtimali yok. Bir kere en dışta kalan A C, hızlı A C'ye zaten kimsenin yetişme ihtimali yok. Eğer benim yanıma da bir tane Tesla geldiyse otomatikman şey kapanıyor. Hatta çoğu zaman tek bir araba kapatıyor. Mesela ben en son Bolu'dan, şey, Ankara'dan dönerken Bolu'da bir tane e, Porsche'cu amcamız gelmiş, dik park etmek yerine istasyonu buraya komple yan girmiş. Burayı da ortalamış, kablosunu takmış, gitmiş. E şimdi D C onda. A C C'yi de kapatmış.
Ve sen bu arada rezervasyon yaptırmıştın.
Ee, yok, dönüşten bahsediyorum şu anda.
Ha dönüşte tamam. Tamam.
Giderken de Porsche. Porsche acayip satmış bu arada, onu tespit ettim elektrikli de. <laughs> Bütün istasyonlarda Porsche var aynen.
<laughs> Bütün kapatmışlar.
Eğer öyle bir olay olacak olursa sen kabloyu hiçbir şekilde yetiştiremiyorsun. Haliyle istasyonu sen uygulamadan baktığın zaman boş görüyorsun. Yanına gidiyorsun ama fiziken boş değil.
Ama aslında iş, işgal etmiş. Hı, işgal etmiş oluyor.
Yani işgal altında. Aynen öyle.
Ee, tabii.
Problemler problemler. Öbüründe de giderken de rezervasyon yaptırmış olmana rağmen.
Şimdi ha giderken de şöyle. Bunda şimdi rezervasyon diye bir şey var. Zes'inkinde var o. Ben ona giderken rezervasyon yaptım. Ama oraya ulaştığım zaman baktım ki bir tane yine bir Porsche şarjda. Onun arkasında bir Porsche sırada ve rezervasyon saati benim saatim. Dedim ben diğer Porsche'daki kişilere hani benim rezervasyonum var. Zaten hani siz geçseniz de başlatamazsınız, şarjı benim takmam lazım diye. Sağ olsunlar da anlayış gösterdiler. Buyurun dediler. Diğer araç arabayı şarjdan çıkarttıktan sonra ben kendi aracımı taktım. Ama benim rezervasyon yapmış olmamın bana hiçbir faydası olmadı. Şimdi ben bunu Zest'le görüştüğüm zaman Zest de bana şunu söylüyor. Diyor ki on beş dakika kalana kadar diyor şeye, rezervasyon saatine biz şarjı başlatıyoruz diyor. Yani on altı dakika kala geldiyse istasyona diyor şarjı başlatır diyor. Ondan sonra diyor biz sizin rezervasyon saatiniz başladığı zaman diyor ilgili kişiye bildirim göndermeye başlarız diyor.
Hı hı.
Arabanızı alın, cezai işlem uygulanacaktır diye diyor. Ama diyor almazsa almaz. E şimdi ben çoluk çocuk şehirler arası yolculuktayım. İstasyonda boş gelmişim, şarjı takmışım, içeriye geçmişim, yemek yiyorum ve şarjımın olması lazım ki yoluma devam edeceğim.
Evet.
E şimdi uygulama şu şekilde, işte ona cezalı tarifeden elektrik sağlayacaklar. E haliyle bu işin bir kere bana hiçbir faydası yok. Artı yani işte kaç milyon lira Porsche binen adamın tutup da orada yüz lira iki yüz lira yiyeceği ceza yüzünden ay dur arabamı çıkartayım diyeceğini ben zannetmiyorum.
Orada alacağı. Hı hı.
Haliyle bunda farklı bir çözüm olması lazım ama nasıl bir çözüm bunu da bilmiyorum. Sadece aklıma gelen şey istasyon sayısını arttırmak. Yoksa rezervasyon uygulamasında bu sefer önceden sistemi kilitliyor olsan o zaman da istasyonu çok atıl duruma düşürürsün her rezervasyonda.
Ya gitmezsen hani
Tabii gitmeyebilirsin. Bir de bir saat öncesinden kapatsan aradaki bir saati öldürüyorsun. Yani o yüzden burada istasyon sayısı artacak.
ay sorunlar sorunlar aynen.
Bu iki iki dört. İstasyon sayısı arttı diyelim. Bir de senin bunları çalışır vaziyette tutabilmen lazım. Şimdi ben burada dediğim gibi o Porsche çıktı. Diğer Porsche bana yol verdi ve ben arabamı bağlayabildim. Bu arada bir tane de i X üç geldi arkadan. O da sıraya girdi. Biz şimdi orada dört araba olduk bir istasyonun başında. Ee, hızlı şarjda A C tarafın kablosu bozuk çalışmıyor.
Hı.
Highway'de. D C'ye ben taktım. Taktım ama araba şarja başlamadı. Tak çıkart, tak çıkart. Sürekli Zest'te telefondayız. Bu arada Zes'in en başarılı yönü müşteri ilişkileri.
Hı.
Gerçekten hemen ulaşabiliyorsun. Hiç sıra beklemiyorsun. Çok kibarlar, saygılılar ve seni yönlendiriyorlar. Ellerinden geldiği kadar tabii. Onların da uzaktan yapabildiği şeyler çok sınırlı ama en azından e, hevesliler diyeyim ve saygılılar.
Hı.
Neyse yazık kızcağız işte orada. E, ben artık birçoğuyla böyle çok defalarca konuştuğum için ismen de birçoğunu tanıyorum. Artık şey diyeyim, Sibel diyeyim farazi bir isim olarak. Şimdi Sibel'le biz telefonda konuşuyoruz. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bir daha başlatalım, bir daha başlatalım. Geri sökelim, geri takalım, istasyona reset atalım. kırk dakika.
Biz kırk dakika uğraştık. Artık en son kızcağız dedi ki yani dedi ne, ne yapacağımızı da bilemiyorum dedi yani. Bekleyelim dedi. Başlar belki şarj. Ya dedim bekleyelim ama ne kadar bekleyeceğiz? Yani hani neyi bekleyeceğiz, ne kadar bekleyeceğiz? O da bilmiyor. Ondan sonra kırkıncı dakikada artık ilahi bir şey oldu ve birden şarj oluyor yazdı. Şarj başlatıldı yazdı ekranda. Ve araba şarj olmaya başladı. Ama tamamen tesadüf.
Arabada kilidi, kilidi açalım.
Ama ben kırk dakika orada bekledim. Bir de yani böyle sürekli şey işte takıyorsun, geri söküyorsun, kilitliyorsun, çıkartıyorsun, onu yeniden makineye koyuyorsun, o uzaktan makineye reset atıyor, o bir beş dakika sürüyor, sen soruyor ekranda ne yazıyor diye ben tek tek onları söylüyorum falan. İndik zaten eşim dedi ki buraya kadar her şey çok güzeldi ama burada şehirler arası yolculuk yapmak çok stresli. Yani hani ben bu, bu tarz bir stres istemiyorum.
Bu arada yani sadece biz değil, İngiltere'de çok benzer sorunlar var.
Tabii.
Yani yurt dışı ile Türkiye arasındaki belki en temel fark, mesela yurt dışında bir sürü Tesla Supercharger var. Eğer Tesla sahibiysen konuşuyorum.
Hı hı.
Ama e, geri kalan yani geleneksel diğer e, şarj istasyonları ve onların farklı markalar altında işte uygulamaya kayıt olman gerekmesi, o uygulamanın çıkardığı sorunlar, o sistemin altyapısının çıkardığı sorunlar, onlara gelen güncelleme falan filan derken bu dünyanın her yerinde olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani bu altyapı evrensel olarak şu anda emekleme aşamasında ve çok daha e, gidecek yolu var.
Kesinlikle. Ya ama Ant bak mesela şimdi e, e-şarj iyi.
Hı.
Ben burayla problem yaşıyorum. Bak ne kadar basit.
Bu problem şey.
Taktık ve başladı.
Evet, bahsettiğin sorunlar şey Zorlu'nun sorunlarıydı.
O tarafta daha fazla. Şimdi Zorlu'nun avantajı ne?
Zorlu.
Dediğim gibi müşteri hizmetleri avantajı bir avantaj.
Daha fazla kibarlar, sizi senin için üzülüyorlar.
Aynen. E, artı bir de onlarda daha hızlı şarjlar var. yüz var, yüz yirmi var.
Hmm.
E-şarjda yok. Buradaki D C'lerde ellilik.
Ha, D C'ler bunun ellilik mi?
D C'ler ellilik e-şarjda.
ellilikse zaten onu da gene parantez açalım. yüzde seksene bir buçuk saatte falan çıkıyor. elli, elli kilowatt eğer.
Ya Ant o çok öyle olmuyor sanki ya. Yani matematik hesabı öyle ama
Çünkü dalgalan dalgalanmalardan dolayı elli vermiyor o yüzden.
hayır hayır daha hızlı şarj ediyorum.
Daha hızlı mı şarj ediyor?
Ya ben mesela Bolu'da dönerken e-şarjda ettim. Bu sefer gelirken e-şarjda ettim.
E o mu?
Ee, bak şarja taktığımda yüzde yirmi bir şarjım vardı. Toplamda biz bir saat yirmi dakika mı bir saat on dokuz dakika mı ne kalmışız? Aldığımda fulldü. Yani gittiğimde yüzde yüz olmuştu zaten. Ne kadar süredir de yüzde yüzde duruyordu onu bilmiyorum.
elliden fazla vermiş. elli, elliden fazla vermiş.
İşte. <laughs> Yani güzel, apayrı bir dünya, geleceğin dünyası.
<laughs> Öyle.
Ama yani en acil yapılması gereken şey istasyon sayısını arttıracaksın. Yani gittim Bolu'ya istasyon kurdum, kurdum demek değil. Bolu'ya on tane kuracaksın bunlardan.
on tane kuracaksın.
Ya şimdi böyle bir teknolojide ben şuna inanıyorum. Bu arabaları satmadan önce, yani önce araba satılsın sonra istasyon kurayım, bu olmaz.
Tabii. Önce altyapısını yapıp Tesla gibi.
Aynen. Önce altyapı olacak, ondan sonra araba satılacak.
Aynen. Ondan sonra satılması lazım.
Bu da çok hızlı olur Türkiye'de. Neden? Togg.
iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde muhtemelen satışa başlayacak. Eğer öngörülen takvim olacak olursa. Hatta şimdi onlar bir iştirak kurdular. Bu hızlı şarj istasyonlarının yaygınlaştırılmasına yönelik. Haliyle umarım onlar doğru olanı yapacaklar ve araçlar satılmadan önce istasyon ağını kuracaklar. Ya onunla beraber bu sorunların çok büyüğü çözülür.
Bakalım birkaç senesi daha var. Şarjımızı, şarjımızı olduk üç buçuk saat sonra. Kaça gelmiş? Yüzde altmış sekiz. Kaçtaydı Aykan? O otuz sekizdi.
yüzde otuz sekiz.
Yani üç buçuk saatte yüzde otuz şarj oldu.
Aynen.
Doğru mu? Hiç yoktan iyidir be Aykan.
İdare edeceğiz.
<laughs>